Medyanın özelliği nedir? Temel amacı seni kendi hayatından uzak tutmaktır. Seninle ilgisi asla olmayan başka konulara dikkatini çekmektir. Böylelikle kendi hayatından uzaklaşırsın. Yani bahsedilen konuların çoğunun senin günlük hayatında herhangi bir ilgisi yoktur. Şimdi şuna bakalım. Buradaki gelişmeyle senin ya da benim hayatımdaki olup bitenin ne ilişkisi var? Hiçbir ilişkisi yok. Şimdi burada konuşulan konuyla benim hayatımın ne ilişkisi var? Veya burada bahsedilen konuyu benim değiştirebilme gücüm var mı? Yok. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Tamamen bir zaman kaybıdır. Medyayı takip etmek büyük bir zaman kaybıdır. Boşa vakit harcamaktır. Medya bunu nasıl yapar? Değiştirme ihtimalimin olmayacağı konuları benim önüme getirir. Veya bana yakından uzaktan hiçbir faydası olmayacak konuları doldurur doldurur önüme koyar. Bu bir boşa zaman israfıdır. Buradaki medyada bize verilen gündem tamamen sahte bir gündemdir. Asla gerçek sorunlarımızı, gerçekçi konuları gözümüzün önüne sermez medya. Şimdi şu örneğe bakın. Birisi birisini öldürmüş. Yani bu haber niye yapılıyor? Bunun yapılmasının kime ne faydası var? Bunu öğrenip hayatımızda ne gibi bir değişiklik yapabiliriz? Bir de yarım yamalak bilgi veriliyor. Motivasyonu ne? Neden olmuş? Biz burada hayatını kaybeden kişiyle bir akrabalığımız var mı? Yok. Dolayısıyla bizi zerre kadar ilgilendirmeyen konuları önümüze koyar medya. Yani sonuç olarak diyebiliriz ki medya bir hipnozdur, bizi uyutur. Uyanmak için medyadan uzak durmamız, takip etmememiz gerekir. Eğer anlamlı bir hayat istiyorsak kendi hayatımıza odaklanmalıyız ve medyadan Uzak durmalıyız. Şimdi şuna bakın. Birisi vincin üstüne çıkmış, dolmuşun üstüne düşmüş. Yani bunun ne alakası var? Bizimle ne ilgisi var? Ne katkısı var? Sıfır. Tamamen vakit kaybı. Boş yere sahte gündemlerle hayatımızı doldurmaya gerek yok. Medyanın bizi uyutmasına izin vermemeliyiz.